Nasılsın? Tanıdın mı beni? Ben Noel Baba. Sana hediye getirdim. Sana bir fotoğrafını çekelim. Gel bir fotoğraf çekelim sana. Al bakayım. Bu seni, bu da bebek. Bu da bebişi. Tamam. Tanıdın mı beni? Noel Baba sana hediye getirdim. Gel. Bakalım bu kız çocuğu için bir hediyeymiş. Görüyor musun? Al bakayım. Bunu çeksin. Bu kız çocuk hediyesi. Aç istersen bak. Açmak ister misin?
Ya da sonra da Teşekkür ederiz.
Tamam, sonra açacağım. Hadi görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Şöyle. Bay bay yap. Eymen bak, anneye bakıyorsun. Eymen anneye bakıyoruz. Tamam. Gel. Sana şöyle hediye.
Hadi al bakalım. Hediye verdi sana.
Gel.
Hadi. Hadi bir resim çekilelim gel.
Gel ama bir fotoğraf çekelim. Gel. Gel. Hoppa. Al bakayım bu da senin.
Onun çuvalını yenilesenize ya.
Tamam. Gel fotoğraf çekelim. Anne çeksin. Gel gel. Anne çekelim. Görüşürüz. Bay bay. Gel bakayım yakışıklı.
Gel Noel Baba'yla resim çekilelim gel.
Gel bebek ayarladın değil mi? Süper. Gel bakayım seninle fotoğraf çekelim.
Gel bakalım.
Ha, tamam tamam gel, dokunmayacağız gel.
Tamam gel. Ben de geliyorum.
Gel beraber çekinelim.
Ben de geliyorum. Gel.
Al o zaman sana şöyle bir hediye yapayım. Tamam. Hadi bakayım anne.
Gel.
Ya.
Böyle.
Görüşürüz hadi bay bay yap.
Bay bay yap.
Aha. Gel bakayım. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Al bakayım yakışıklı. Bu senin hediye. Tamam. Beraber çekin. Dur bakayım. Sana hediye var. Al bakayım. Güle güle kullan, tamam mı? Sen Noel Baba'yı seviyorsun. Çak. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ne yapıyorsun prenses? Sana Noel Baba'nın hediyesi. Tamam. Hoppa. Tamam tamam. Merhaba yap. Çak yap hadi. Çak yap. Çak yap. Hoppa süpersin. Gel bir fotoğraf çekelim istersen. Olur mu? Hadi gel bir fotoğrafımızı çek. Bebek yap. Ne yapayım? Çak yap. Süper. Gel şimdi seninle bir tane hediye alalım. Bak bu senin hediyen, tamam mı? Yılbaşı hediyesi. Gel Noel Baba'dan. Gel bir fotoğraf çekelim. Bak fotoğraf. Al bakayım. Al bakayım prenses, bu da senin hediyen. Beraber fotoğraf çekelim mi? Çok teşekkür. Gelin bakayım. Hadi. Gel. Al bakayım. Hadi bay bay yap. Al bakayım.
Allah.
Gel bir fotoğraf çekelim.
Al beni.
Al bakayım. Gel. Tamam mı? Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.
Var sanki.
Hoppa. Gel. Al bakayım. Gel bir fotoğraf çekelim seninle. Tamam. Güle güle kullan kendini. Taze gevrek, taze gevrek, taze gevrek. Sağ olasın. Al bakayım. Bu senin hediyen, tamam. Hadi gel fotoğraf çekelim. Buraya bak. Bebek. Al bakayım bu senin hediyen, tamam. Bay bay. Tamam. Rica ederim. Bir fotoğraf çekelim mi?
Hediye.
Hadi bak Noel Baba.
Hadi bay bay yap. Bay. Ne böyle ya? Hediye alıyoruz. Hemen annede fotoğraf atalım. Biraz şey, biraz. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay. Erkek çocuk. Ah bu erkek çocuk bak. Al bakayım gel bir fotoğraf çekinelim. Gel bakayım şu senin. Tamam mı? Bir saniye bu hemen geliyorum. Kocaman.
Ben çekeceğim.
Al bakayım bu da sana. Kız buldum abi. Gel bakayım.
Aç bakalım ne çıkacak.
Gel bakayım.
Hadi gel gidelim.
Görüyorsun bir tane fotoğraf çekiliyoruz. Var ya son hediyelerim bak çok güzel yetiştin ha prenses.
Bir resim çekinebilir miyiz?
Hadi gel bakayım seninle fotoğraf çekinelim.
Yine.